Neler oluyor oğlum? Söyle bana.
Melek yok artık. Sevdiğim kız öldü.
Acım büyük, ne desem boş.
Diyecek misin bana yine? O kızdan uzak dur. O kız tehlikeli. Aşk tuzağına düşme diyecek misin müdürüm? Ha?
Bunu yapma kendine. Harap etme kendini. Bu senin suçun değil ki Sarp.
Hayır, hepsi benim suçum. Melek benim için feda etti kendini. Beni öldürecek kurşunun önüne atladı. Benim için öldü. Ben bu acıyla nasıl yaşayacağım?
Zaman, zaman en büyük ilacı. Güçlü olacaksın oğlum. Güçlü olacaksın. O senin yaşamını tercihte bulundu. Yaşayacaksın.
Sana umutu vereceğim dedi. Keşke ölmeseydi. Ben bulurdum umutu.
Nasıl oldu bu iş Sarp? Kimi tutuklayacağız söyle.
Beni aradı telefondan. Celal'in kendisini sakladığı yerden kaçtığını söyledi. Buluşalım dedi. Sana umutu vereceğim. Buluştuk. Onun son görüşüm olduğunu bilmeden buluştuk. Bana doğru yürüyordu. Gülümsüyordu. Sonra silah patladı. Silah patladı. Melek kanlar içinde ellerimin arasındaydı. Onu görüyordum. Ölüyordu. Ölüyordu. Hiçbir şey yapamadım. Hiçbir şey. Hiçbir şey yapamadım.
Bir şey yapamazdım be oğlum. Ne yapabilirdin ki?
Bak üzülecek zaman yok. Sarp, Sarp, Sarp. Güçlü olacaksın. Acını sonraya sakla oğlum. Bak önce bunu yapanları bulmamız lazım. Kim yaptı bunu?
Kudret'in adamı Serkan yaptı. O yaptı. Hepsi bu değil. Dahası da var. Melek vurulduğunda Mert de oradaydı.
Nasıl yani?
Mert delirdi, delirdi.
Mert'in ne işi var Melek'le? Ne demek bu?
Mert Celal'in adamı demek.
Demek öyle. Adi şerefsiz. Ulan Mert! Ulan Mert! Emin misin bundan Sarp?
Bana dedi ki seninle aynı taraftayız biz dedi. Sonra yanımdan Celal'le konuştu.
Gözümüzün içine baka baka bizi kandırmışlar Sarp. Nasıl aldandık buna?
O herifi hiç sevmedim zaten. Hep hissettim onda bir tuhaflık olduğunu.
Başına gelebileceklere hazır olsun o zaman.
Olsun Bedürüm olsun. İhanetinin bedelini ödesin. Mert senin bildiğini bilmiyor.
Sen o işi bana bırak. Ne yapıp edip onu açığa alacağım. Mert de Celal de bunun hesabını verecek Sarp. Peki bu Mert ne için gitmiş olabilir oraya?
Bence Mert de Davut da Melek benimle konuşmasın diye oradaydı. Celal yolladı. Emin değilim ama bulacağım. Bulacağım.
Sarp, bir şeye ihtiyacın olursa söyle oğlum bana.
Şimdi gitmem lazım.
Tamamdır evlat.
Ben onsuz ne yapacağım? Ha? Ne yapacağım ben onsuz?
Güçlü olmanın dışında hiçbir şey yapmayacaksın Sarp.